Oyuncu İlker Kurt vefat etti. Kanıt, Veda, Anadolu Kartalları ve Fetih bin dört yüz elli üç gibi projelerde yer alan oyuncu İlker Kurt kırk dokuz yaşında vefat etti. Oyuncu İlker Kurt vefat etti. Kurt'un ölüm haberini Filmsan Vakfı Müdürü Kıvanç Terzioğlu sosyal medya hesabından duyurdu. D H A'nın haberine göre, Terzioğlu sosyal medya hesabından, Filmsan Vakfı üyelerimizden oyuncu dostunuz İlker Kurt'u kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Ailesi ve sevenlerine başsağlığı dileriz, paylaşımında bulundu. üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş üç İstanbul doğumlu olan İlker Kurt, ilk olarak Su Sinekleri adlı televizyon dizisinde Behçet karakterini canlandırdı. Kariyerine uzun bir süre televizyon dizileriyle devam eden Kurt, iki bin sekiz yılında Başka Semtin Çocukları adlı uzun metrajlı filmde Hüsam karakterini canlandırdı. Oyuncu, Kanıt, Veda, Anadolu Kartalları ve Fetih bin dört yüz elli üç gibi pek çok projede yer aldı.